Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Ani gelişmelerden anında haberdar olmanız için bildirim zillerinizin açık olmasının önemi daha fazla artıyor bugünlerde. Arkadaşlar, kanalımıza gösterdiğiniz yoğun ilgi ve alakadan dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bugün piyasamızda yine kırmızı olarak devam eden çoğu coinlerimiz mevcut. Buna Bitcoin de dahil. Neden oluyor kardeşlerim? Bitcoin'de ve altcoin'lerde panik satışının olduğunu bugün söylemiştik. Yine hala bu satışlar devam ediyor. An itibariyle Bitcoin 56.400 dolarlarda. Desteğimiz 55.500. Bakın hatta 55.600. Buraları bir kez test etti. Evet, ama geri dönüşü şimdilik mevcut gibi duruyor olsa da formasyon olarak ters bir formasyonda, ters flamada geri çekilme biraz daha devam edebilir mi? Bunu önümüzdeki saatler bizlere gösterecektir. Çok da aşırı olmasa da %2'lik bir geri çekilme var. Ama bazı altcoin'lerde aşırı bir panik satışı olduğu için %10'luk, 15'lik geri çekilmeler de mevcut. Peki ne olacak bu piyasa? Arkadaşlar, bu düşüşlerin alım fırsatı olduğunu hepimiz biliyoruz, değil mi? Kenarda nakit olanlar. Evet, onlar için çok güzel birer alım fırsatı veriyor. Aynı zamanda bu düşüşlerin, yani geri çekilmelerin önümüzdeki günlerde yerini büyük yükselişlere bırakacağını da hepimiz aşağı yukarı tahmin ediyoruz. Ki bunlar da gerçekleşecektir. Piyasada böyle bir kırmızılık varken kendine hakim olamayan kardeşlerim, panik yapan kardeşlerim, ekranlardan uzak durmanız sizin kendi yararınıza olacaktır. Çünkü sizlerin sabrını sınıyor bu borsa. Acaba benim yatırımcı, bana yatırım yapan vatandaş ne kadar sabırlı diyor, sizi deniyor ve sınıyor. Evet, burada yapmanız gereken panik yapmamanız için bu ekranlardan uzak durmanız gerekir. Buraları anladık zannederim. Arkadaşlar, Bitcoin durum bu. Bitcoin'de bakınız yukarıda 57.000, bugün de dedik 57.000 direncini kırması lazım. 58-59'lara gidebilmesi için. Bu gerçekleşecek mi? Tabii ki gerçekleşecektir. Ama birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Bitcoin'in burada 56.000'in altına inmemesi çok önemli. Buradan yukarı döndüğü sürece herhangi bir büyük bir sıkıntı yok kardeşlerim. Ethereum'da 4200-4300 dolar band aralığında gidiş gelişlerine devam ediyor.
Burada gördüğünüz arkadaşlar 200 günlük, 50 günlük ve 100 günlük ortalama var. Bunların üzerinde 100 ve 200 günün altında, 50 günün de üzerinde görünüyor şimdilik Ethereum. Arkadaşlar, Ethereum'da bakınız küçük bir satış var. Sabahki alışın bittiğini, %3'e yakında, 2,5'a yakın bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. İlerleyen saatlerde tabii ki bunda da bakacağız, durum nereye götürecek bizi, ne yapacak. 4 saatlik grafiğinde bunu görebiliyoruz. Saatliğine bakacak olursak, saatliğinde Ethereum'un bizleri ne bekliyor? Evet, saatlik bazda yeşil mumun bir saatten beri yandığını görüyoruz. Daha Ethereum 44.160 dolarlara kadar bugün iğne atmış görünüyor. Yolu açıldı mı? Devam edecek mi? Arkadaşlar, bu düşüşlerin peşi yükseliştir. Bunu her zaman söyledik, söylüyoruz da. Evet, geldik Cardano'ya. Cardano, evet, Cardano 50, 100 ve 200 günlük ortalamaların komple altına düştü. 1 dolar 65 sente kadar, hatta en son gerilediği, bakınız bugünkü panikte bir önceki yayında dediğim 1,5 dolarları test edebilir. Etti de 1,5 dolarları test etti. Evet, ama geri dönüşü var. Şimdi hocam diyeceksiniz, Cardano ve Tron ABD'de bulunan eToro borsasından delist edilecek. Evet, bunun haberini verdik zaten sabahki videomuzda. Devam ediyor arkadaşlar. Bakınız, bunlarla ilgili Cardano'nun kurucusunun da bir haberi var. Onları ben sizlere aktarayım. Evet, Hoskinson Cardano'nun delist edilmesiyle ilgili konuştu. Yani Cardano'nun kurucusu. Gece saatlerinde eToro web sitesinde düzenleyici endişeler nedeniyle ABD merkezli kullanıcılar için Cardano ve Tron'un delist edileceği ve bu kullanıcıların artık yeni pozisyon açamayacaklarını, al-sat yapamayacaklarını, ayrıca elinde daha önceden yaptıkları stake ödüllerini bu tarihten sonra tekrarlayamayacaklarını, bu ödülleri de daha sonra dolar olarak hesaplara geçeceğini vurguladılar. Peki arkadaşlar, eToro'nun bu beklenmedik hareketine Cardano'nun kurucusu Hoskinson ne cevap verdi? Hoskinson'a göre ne Cardano Vakfı ne de IOHK ile ADA hakkında herhangi bir finansal düzenleyici tarafından temasa geçilmediğini söyledi. Hoskinson'a göre eToro'nun hareketi, yani yapmış olduğu bu hareket, kripto varlıklarla ilgili düzenleyici nitelik eksikliğinin bir sonucu ve eToro'nun bu eylemi yapmak zorunda olduğunun düşünmesinin talihsizlik olduğunu söyledi.
Hoskinson ayrıca eToro platformunda ADA'yı delist etmesinin aşağıdaki nedenlerle likidite üzerinden anlamlı bir etkisi olmayacağını dile getirdi. Neden? Çünkü diyor ki Cardano'nun kurucusu, ADA piyasadaki en likit kripto varlıklardan biridir. Doğru. eToro çok büyük miktarda ADA işlem hacmini idare etmiyordu ve geçen perşembe Avrupa'nın en büyük kripto borsalarından biri olan Bitstamp ADA'yı listelemeye hazırlandığını duyurdu biliyorsunuz. Amerika'da eToro yasaklasa da Avrupa'da Bitstamp borsası Cardano'yu listelemeye hazırlanıyor kardeşlerim. Cardano için bu da bir güzel haber diyebiliriz. Cardano çok mu düşer? Arkadaşlar Cardano aslında öyle bir fırsatlar sunuyor ki alım için. 1,5 dolara Cardano'yu nerede bulacaksın daha? Evet, şu anda 1.65'e çıkmış tekrar. Arkadaşlar bir anda 2 doları bulma şansı var Cardano. Şu anda zaten yeşile dönmüş durumda. Bu panikler gelip geçicidir. Evet, buralar gelip geçicidir diyoruz. Cardano arkadaşlar önümüzdeki günlerde kendini belirtecektir. Aslında Cardano bu hareketiyle peşinden baktırma yoluna da gidebilir. Cardano'ya dikiz beyler. Dikkat. Geldik Tron'a. Arkadaşlar bakınız, Tron da Cardano'da an itibariyle 50, 200 ve 100 günlük ortalamaların altında seyrediyor. Yani fiyat da oldukça düşük. 0.097. Tron sabah 10'du. Sıfırın birini geri aldı. Düşüşü bitti görünüyor şimdilik. Satışların da panik abi bu haberlerden sonra panik satışlarının geldiğini biliyoruz. Evet, panik satışları geldi ama bu piyasalar düzelecektir kardeşim. Ne yapıyoruz? Sadece sabır diyoruz. Buradaki anlattıklarımızın hiçbirisini yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmeyin. Jojos'a bakıyoruz. Arkadaşlar Jojos'ta da o da bakınız bütün ortalamaların üzerinde seyrediyor. Niye? Rally yaptı. Güzel bir rally yaptı. Düşen, yükselen, düşen, yükselen. Hatta 4 saatliğine bakacak olur isek kardeşlerim, bakınız 4 saatlikte kulpu tamamladı. Evet, kulpu tamamladı görünüyor. Şuradan beyazı alırsak şuradaki kulpu tamamladı. Burada neyimiz var? Burada arkadaşlar bir tane şöyle başlarsak, pardon, Çanağımız var. Evet. O zaman bu ne yapıyor bize? Buradaki derinliği yukarı atacağını gösteriyor. 4 saatlikte. Hoca yine oku çekti diyecek vatandaş. Evet. Ben değil, formasyon çekiyor kardeşim. Formasyon bu. Çekti. Evet. 6 dolar 60 senti gösteriyor kardeşim. Şu an 4 dolar 39 sent. Yani Jojos'un yolu var. An itibariyle %43'lük yukarıda. Rally yapabilir tekrar. Dikkat. Jojos'a dikiz beyler. ISP Internet Computer. Evet. 50, 100 ve 200 günlük ortalamaların altında seyrediyor. Evet. Ne yapabilir? Arkadaşlar onda da küçük bir düzeltme var şu anda, %2,5-3'e yakın bir düzeltmeyle fiyatı 40 dolar 76 sent seviyelerinde izleniyor. Satışın devam ettiğini görüyoruz. Evet. Peki aşağıda daha geri çekilirse arkadaşlar en altta bulunan desteği 39,5 dolar. Bu desteği test edebilir mi? Bekleyip göreceğiz. Yukarıda da güçlü bir direnci olan 45 dolar direnci var. Aşarsa tekrar 50 dolar yolculuğu olabilir. Ne yapıyoruz? File coin'e bakıyoruz. Filde de düşen bir trend devam ediyor yukarıdan aşağıya. Satışların olduğunu, bugünkü panikten onun da etkilendiğini görüyoruz. 50 doların altında an itibariyle %4.33 bir geri çekilmesi mevcut filin. Evet, daha geri çekilirse daha iğne attığı yer 48 dolar var. Oraları test etme eğilimine girebilir. Yukarıda da 57 dolar direnci var kardeşlerim. GTO'ya bakıyoruz arkadaşlar. GTO'da da bakınız. GTO yükselen düşen şeklinde devam ediyor bakınız. Bu düşeni tamamladıktan sonra tekrar yükselene girerse bu da güzel bir yükseliş elde edebilir. 0.067 dolar 70-75 dolara doğru, yani 0.075 dolara doğru yoluna devam edebilir diye düşünebiliriz. GTO'dan sonra da arkadaşlar Pond var. Sırada Pond da şu an gördüğünüz gibi nerelerde? %5'lik geri çekilmeyle 0.094 dolarlarda. Yukarıdan aşağıya gelen 4 saatlikte düşen trend devam ediyor. Peki saatlik bazda baktığımız zaman saatlik bazda da ne yapıyor? Bize neyi gösteriyor? Arkadaşlar saatlik bazda aşağıda 0.091 desteğini gösteriyor. Şu an 0.094'te. Yukarıda kırması gereken ise 98. Kırar ise sıfırın birini yolcu edebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Evet.
Pond içinde diyebileceğimiz bu. Lina'ya bakıyoruz. Lina'da ters bir formasyon var. Yükselen düşen takoz, yükselen düşen takoz. Evet. Şu anda an itibariyle %6,5'luk bir geri çekilme var. Düşen trend yukarıdan aşağı çizdiğimizde devam ediyor. Alttaki desteğini de kırdı. Daha aşağıya doğru inmeye çalışıyor. Bütün ortalamalarında aşağı yukarı ortalamaların derken 200 günlüğün sadece üzerinde, 50 ve 100 günlük ortalamalarında altında fiyat hareketleriyle seyrediyor. Yukarıda bulunan ilk direnci arkadaşlar 0.059 dolar, şu an 58'de, en yukarıdaki de 65'tir. 0.065 doları kırmadığı sürece bir yükseliş trendine girdiğini söylememiz biraz güç. Luna'ya bakıyoruz. Terra Luna arkadaşlar önünde kırması gereken 39 dolar direnci var. Şu an o seviyelerde, evet, o seviyelerde 39.60, evet 39.80 direnci var. Şu an 39.08'lerde. Onu kırdığı anda tekrar yoluna devam edebilir ama trend bazında düşünür isek trend bazı yukarıdan aşağıya gelen bir düşüş trendinde yoluna devam ediyor. Bir üçgen formasyonu var gibi dursa da şimdilik aşağı yönlü hareketi %8'in üzerinde bir geri çekilmesi var. Geldik Dogecoin'e. Dogecoin zaten ortalamaların altında arkadaşlar. Yani 50, 100 ve 200 günlük ortalamaların altında %4'ün üzerinde bir geri çekilmesi var. Arkadaşlar bugün 21.021'i tekrar test etti. 21.10'a kadar geri iğneledi. Bu haberlerden sonra tabii ki bu da etkilenmiş oldu. Ama şu anda ikinci yeşil mumu dikmiş durumda. Dikkat diyoruz. Doge tekrar yukarı toparlanıyor gibi görünüyor. Evet, en üstte kırması gereken şurada 4 saatliğini açmak istiyorum ben Doge'nin. Evet. En üstte kırması gereken 22 dolar, 23 dolar direnci oldu tekrar. Eski eski direncine geri döndü. Ama 4 saatlik grafiğinde gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya baktığımızda bir düşen trend içinde olduğunu diğer coinler gibi Doge'de de görebiliyoruz. Shiba. Evet, Shiba da bugün büyük bir geri çekilme yaşadı. 36'lara kadar geri çekildi. Şu anda 38'lerde. Evet. Onda da bir geri çekilme hareketi şimdilik devam ediyor. %8'lik bir geri çekilmesi var. Evet, düşüşü var diyelim. %8 oranında bir geri çekilmesi mevcut. Devam eder mi? 35'leri bugünkü sabahki yayınımda dedim. 35'leri görebilir. Ama 36'lardan ne yaptı? Geri döndü. Tekrar 40'lar ve üzerine çıkması gerekir yukarı yönlü hareket etmesi için.
Geldik Dogelon Max'a. Dogelon Mars'a. Arkadaşlar o Dogelon Mars'ta da büyük bir çekilme meydana geldi. 16'lardan 17'lerden 13'lere kadar, yani 5.0 13'lere kadar geldi. Geri toparlanıyor. Tekrar 14 ve üzerine 60 durumda. Ne var? %12'lik bir geri çekilme mevcut görünüyor. Öyleyse bu durumda beklemekten başka çare olmadığını her zaman vurguluyoruz. Panik satışı yapsan ne olacak kardeşim? Sen bunu bir 10 daha düşer desen zaten alıp satman bir 10 daha senden gidecektir. Onun için karar zat halinizindir. Arkadaşlar biz burada hiçbir zaman tutun, alın, satın deme yetkimiz yok. Biz sadece grafikleri okuyoruz, sizleri haberlerle bilgilendiriyoruz. Kendiniz araştıracaksınız, kendiniz kararınızı vereceksiniz kardeşlerim. Biz hiçbir kimseye bu coin'i alın, tutun, satın söyleme şeklimiz olamaz, olmadı da. Buradan bunu bildirmiş olduk ve burada mutabıkız. Raven Coin'e geçiyoruz kardeşlerim. Raven'de de %2'nin üzerinde bir geri çekilme var. 0.11 dolarlarda. Daha aşağıya çekilir mi? O kötü senaryo biraz. Orayı hiç kurcalamayalım. Ama 0.10'larda direnmeye çalışıyor şimdilik. Evet. 0.10 desteğini kaç kez test etti gördüğünüz gibi. Bu 4 saatlik grafik arkadaşlar. Yaklaşık 17 Kasım'dan beri aynı noktayı test ediyor bakınız. Her an geri döner ise işte güzel bir yükseliş kapıda olabilir. Zaten bu düşüşlerin sonu her zaman yükseliştir. Bunu biliyoruz. Yani şöyle düşünün. Yokuşun sonu iniş, inişin sonu da yokuş olur kardeşim. Bu kural değişmez. Kimse değiştiremez bunu. Evet. Bütün ortalamalarında altında seyrediyor şu anda. SLP'ye bakıyoruz kardeşlerim. SLP'de de %3'lük bir geri çekilme var. Evet. %3'lük geri çekilmesi var. 63 0.063'lerde sabahki pozisyonunu koruyor. Şimdilik yatay bir şekilde devam ediyor. Chiliz'e bakıyoruz. Arkadaşlar Chiliz'de de bugün hala %2,5'luk bir yukarı hareketin olduğunu görüyoruz. Chiliz dedik ya bir önceki yanımızda. Delidir, doludur, anı anına tutmaz. Her an aşağı yukarı bir hareket başlatabilir Chiliz. 40'ın üzerinde kaldığı sürece hiç problemi yok. Yukarı yönlü hareketi her an gerçekleştirebilir Chiliz. Onun için takip etmenizde fayda olacağını düşünüyorum. Holochain. Holochain'de de %2'lik bir geri çekilme olsa da yeşili yakmış durumda. Alışların tekrar başladığını Holochain içinde söyleyebiliriz. 0.013 dolar bandında. Refref'e bakıyoruz kardeşlerim. Ref'te de geri çekilme %3,5 civarında 0.025 dolarlardayız. Evet. Onda da şimdilik geri çekilme devam ediyor. SXP'de %4'lük bir geri çekilme var. Daha da fazlaydı. Biraz toparlanmış durumda. Altta 2.24 doları test etti. Şu an 2.34 dolar bandında devam edebilir yoluna diyoruz.
Evet, Leopring LRC artık bir düzeltmeye girmiş görünüyor. Bakınız şuradaki derinliği aşağıya atabilir. Eyvah hoca bu sefer mumu aşağıya oku aşağıya doğru yöneltti diyecek kardeşimiz. Evet arkadaşlar, formasyon öyle gösteriyor. Benim yaptığım bir şey yok. Ben formasyonu değerlendiriyorum. Çekileceği yer 2 dolar 70 sent. Evet, 2.7'ye kadar bir şimdilik orası görünüyor. Geri dönmez ise. Zaten bakınız burası da ortalamaların neyini gösteriyor arkadaşlar? 100 günlük ortalamanın desteğini gösteriyor. Burada bir destek görünüyor. Bu desteği kırar mı bekleyip buraya çekilmesini bekleyip görmek gerekir. %10'a yakın 9 civarında bir geri çekilmesi var. O da bir düzeltmedir tabii. Çok yükseldi. BitTorrent. Arkadaşlar BitTorrent'te de bakınız en son 31 dolara kadar çekti kendini. Yani 0.0031. Şu anda da tekrar geri toparlanarak 0.0032. Piyasa genelinde bir geri çekilme oluştu kardeşim. Bazı coinler hariç, metaverseler hariç, onlar zaten gidiyor. Onların yolu var. Oraya geldiğimiz konuşacağız. TLM'ye bakıyoruz. TLM'de de %10'luk bir yükselişin devam ettiğini, Date Cross'un ortalamalarının, Date Cross ortalamalarının, bu EMA değil kardeşim, Date Cross ortalamalarının 50 ve 100, 200 günlük ortalamaların üzerinde yoluna devam ettiğini, alışlarında olduğunu söyleyebiliriz TLM için. Fiyat 0.42, yarım dolar fiyatı önünde mevcuttur görünen ufuk. Fantom. Fantom tekrar döndü kardeşlerim. Ne yapıyor? Bakınız 2.27'ye kadar çeken Fantom tekrar 2.45 ve yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Başlamış durumda. Evet. Şu anda %6,5'luk yukarı yönlü bir hareketi var. Her an Fantom bakınız düşen yükselen yaptı. Şimdi bir düşeni küçük tamamlar ve yoluna devam edebilir. Dikkat diyoruz. Kurve DAO tokeni, evet, onda da %1.64'lük bir geri çekilme var. Hatta daha fazlaydı. 4,5 dolara kadar geri çekildi. Şu an yine 4.99 5 dolar üzerine atmak üzere kendini, dikkat diyoruz. Atıyor da zaten. Evet. Kurve DAO token'in hedefi 5 doları vermiştik, geldi. Şimdi 6 dolar yolculuğu DAO token'inde başlıyor gibi görünüyor kardeşlerim. Clear Network'te de bakınız yatay hareket devam ediyor. Her ne kadar %2,5'luk bir yukarı yönlü hareket olsa da yolu şimdilik yukarı yönlü görünüyor gibi geldi. Evet. CRO ne dedik? 1 dolar her an. Şu anda 0.98, %11'lik bugün de yukarıda. Her gün 10-15 gidiyor kardeşim. Gidecektir de. Yolu vardır bunun. Her zaman söyledik, söylüyoruz da yoluna devam edecek. Onun için incelemeye gerek yok. Belli zaten. Fol alış var aşağıda gördüğünüz gibi. Yolu devam.
AMP'ta %15 geri çekilme, şu verdiğinin yarısını geri almış oluyor şu anda. Devam edebilir mi? Bekleyip görmek lazım. Satışların, alışların bittiğini yavaş yavaş görüyoruz. Herhangi bir satış gelmemiş olsa da düzeltmesi devam ediyor. %16 gibi bir geri çekilmesi var. 0.059'larda. Evet. Chainlink'e bakalım. %3.87 geri çekilme durumu var. 25 dolara kadar geldi. Evet. 25,5 dolara iğne attı ve geri dönüyor. Buralar hep alım fırsatıdır arkadaşlar. Yani yukarı yönlü gidebilmesi için buraların bir alım fırsatı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, MKR'ye bakıyoruz. Yüzde küçük bir geri çekilme olsa da hala 3032 dolar seviyelerinde seyrediyor. Bugünkü düşüşten tabii ki etkilenmeyen kalmadı. O da etkilendi. Geldik Gala'ya. Metaverse coinlerinden Gala'da kardeşim %13-14'lük yukarı yönlü hareket var. Bunlar bu gece nereye gideceğini kestirmek de zor olur. Onun için takip edilmeli diyorum. Gece hareketleniyor bunlar genelde. Evet, dikkat diyoruz Metaverse coinlerine. Gala an itibariyle 0.43'lerde yarım dolara her an fırlayabilir, dikkat. Alice. Bakınız Alice bir anda %12'ye çıktı. Video başlangıcında kırmızıdaydı bugün. Tekrar yeşile döndü ve bir anda %12'ye yakın yukarı yönlü hareket 26 doların üzerinde 27 dolara geldi. Devam, dikkat diyoruz Alice'ye. Pardon, Alice'ye dikkat diyoruz. Solana kardeşim %4'lük bir geri çekilmesi var. 212 dolar bandında biraz daha çekilebilir 200 dolara kadar, dikkat. Enjin. Arkadaşlar Enjin de gidiyor. 4 doların üzerinde, 4 dolar 30 sent seviyelerinde gidecektir. Metaverse coinleri gidecektir. The Sand. Arkadaşlar bugün saat 12'de Sandbox Telegram gruplarına da yazdım. Dedim ki bu listelendi. Bu yoluna devam edecektir. Paribu'da da bugün listelendi biliyorsunuz. TL bazında Sandbox. Evet, %30'luk bir yukarıda 7 dolar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi 7 dolar. Her an 10 dolar yolculuğu başlayacaktır Sandbox'ta. Evet, yükselişe doymayan coinlerden biri de budur. Mana'ya bakıyoruz. Mana arkadaşlar %22-23'lük bir yukarıda. O da 5 doların üzerine attı kendini. Sand'la biliyorsunuz bunlar yarış halinde. Sen diyor gidersin de ben durur muyum diyor. Hacivat Karagöz misali. Devam edecektir kardeşim. Bunların ikilisi uçuşa kaçışa devam edecektir. Beraber yollarına devam. Aks'a bakıyoruz. Aks'ta da %3'lük yukarı yönlü ve 140 doların üzerine atmaya başladı. Aks'a dikkat. Aks bir anda bunları yüzdelik olarak geride bırakma potansiyeline sahiptir. Bunların içinde en büyüklerinden biri de Aks biliyorsunuz. Fiyat olarak 140 dolarda, diğerleri gibi 3-5 dolarda değil. Dikkat. Aks'a dikkat diyoruz. Ağır toplardan biridir.
Geliyoruz AVAX'a. AVAX 117 dolara kadar düzeltti kardeşim. Hatta geldi 111 dolara kadar iğneyi attı. Tekrar geri dönme çabasında. Düzeltmesi biter bitmez AVAX kendini bulacağı yerler bellidir zaten. 150 dolardır ilk etapta. Bir de EGL'de diyelim tekrar. EGL'de de %2'lik, 2,5'luk bir geri çekilme var. Devam edecektir yoluna. EGL'de 500 doların üzerinde kaldığı sürece bir müddet oraya gidiş gelişler devam edebilir ama onun üzerinde kaldığı sürece birkaç gün kapatırsa işte o zaman daha yukarıdaki fiyatlar EGLD'yi bekliyor olabilir. Dikkat diyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir. Bir dahaki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.